Tokat Belediye'mizin katkılarıyla eğitimci yazar Sıtkı Aslanhan bizlerle birlikte. Kıymetli hocam, hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Hocam öncelikle e, L G S ve Y K S sınavına girecek yaklaşık dört milyon öğrenci adına bugün sizlere sorular soracağız, sizden tavsiyeler alacağız. Zor bir süreçten geçtik, geçiyoruz. Bununla alakalı neler söylemek istersiniz?
Evet, iki bin yirmi üniversite sınavı ve L G S sınavı tarihte olmadığı kadar farklı bir sınav olacak ve bu sınava girecek olan milyonlarca kardeşimiz önümüzdeki yıllarda hem çocuklarına hem torunlarına, Allah hayırlı ömürler versin hepsine, anlatacakları güzel hatıralar olacak. Hep söylediğimiz bir şey var sevgili kardeşim. Bizler hep olayın pozitif taraflarına odaklanacağız. Eğer negatife odaklanır, olumsuzluklara odaklanırsak o bataklıktan çıkma şansımız yok. Pozitif tarafına odaklandığımız zaman özellikle üniversite sınavına girecek olan genç kardeşlerim için birinci sınav dediğimiz T Y T'de çok büyük bir sıkıntıları vardır. Sürenin yetmemesi. Bu anlamda onlar için çok büyük bir avantaj olan otuz dakikalık ek bir süre geldi. Aynı şekilde L G S'de yüzde elli ikinci dönem, aynı şekilde üniversite sınavına girecek kardeşlerim için de zor, önemli denilebilecek bir konu sınavın dışarısında kaldı. Yine üniversite sınavında yüz seksen barajı yüz yetmişe indirildi ki ben bunların gençlerimiz için çok artı değerler katacağına inanıyorum. L G S'de tam böyle duygu düşüncelerin, stresin, kaygının yoğun olduğu bir dönemde ise çocuklarımızın o kaygı ve stresini azaltma adına ilk defa L G S adına ilk defa çocuklar kendi okullarında sınava girecekler. Bunların hepsini üst üste koyduğumuz zaman pozitif olarak, olumlu olarak bakmamız için büyük avantajlar getiriyor. Sınav hem L G S hem Y K S sınavı hayatımızda tabii ki önemli bir dönüm noktası. Ama hayatımızın önemli bir dönüm noktası olan bu sınav, lütfen unutmayın, hayatımızın son noktası değil. Dönüm noktası ama hayatımızın son noktası değil. Daha önünüzde Rabbim hepinize hayırlı uzun ömürler versin. Daha nice sınavlar, nice önemli dönüm noktaları yaşayacaksınız, bunu bilin. Son metrelere girdik. Bu bir maraton, L G S bir maraton, Y K S bir maraton ve bu maratonda siz koşuyordunuz. Son yüz metrelere girdiğimiz şu zaman diliminde yarışı bırakmak ne demek? Bilirsiniz maraton, özellikle Türkiye'nin çok büyük bir organizasyonu olan Avrasya Maratonu var. On binlerce, yüz binlerin üzerinde insan katılıyor bu maratona. Ama bu maratona katılan herkes yarışı kazanmak için katılmıyor. Bazıları sadece katılmış olmak için. Büyük bir kısmı Boğaz Köprüsü'nde yürüyerek geçmek için. Hatta önemli bir bölümü Boğaz Köprüsü'nde selfie çekmek için. Bu arada eminim üniversite sınavına cep telefonlarına müsaade etseler Sırf sınavda bak sınava girdim diye selfie çekecek binlerce gencimiz var. Amaç ne kıymetli kardeşlerim? Bu yarışa yüz binler katılıyor ama içlerinde çok azının bir hedefi ve hayali var. Nedir o? Bitiş çizgisine ulaşmak ve yarışmanın avantajlarından faydalanıp ödüllerini almak. Hayalleri olanlar, hayallerini kuranlar, inananlar, bedel ödeyenler son metrelere geldiğinde tempolarını ortaya koyarlar, var güçleriyle koşarlar ve tek bir dertleri vardır: bu yarışı istedikleri noktada bitirmek. Siz de sakın ola şu son günlerde, son haftalarda yarışı bir kenara bırakmayı değil, var gücünüzle, yüreğinizde, kalbinizde, gönlünüzdeki son nefesinizle, bütün beyin ve vücut hücrelerinizle beraber var gücünüzü, bütün temponuzu, enerjinizi ortaya koyun diyorum kıymetli kardeşlerim.
Sevgili hocam, bu maraton benzetmesinin üzerine şunu sormak istiyorum. Maratonda belli bir mesafe veriliyor ama bir de belli bir süre veriliyor. Şimdi biz o sürenin de maraton süresinde artık sonuna doğru yaklaşmış durumdayız. Bu zaman kısa mı uzun mu tartışılır, izafi bir durum. Siz neler söyleyeceksiniz? Bu kısa zamanda ne yapmak lazım?
Hiçbir şey için geç değil. Evet, son dönemlere girdik. Özellikle sevgili genç kardeşlerimin dikkat etmesi gereken önemli noktalar var. Bunların başında uyku düzenleri geliyor. Lütfen gençler, uyku düzeninizi bozmayın. Sakın ha gece geç saatlere kadar uyanık kalmayın. Ben gece ikide üçte çok daha iyi ders çalışıyorum. Ev sessiz, ortam daha iyi. Bu bir aldatmacadır. Allah geceleri dinlenmemiz için yaratmıştır. Lütfen gece on bir, akşam on birde, hadi on bir buçukta, hadi en fazla on ikide yatağa giriyorsunuz ve sabah erken kalkıyorsunuz. Okula gider gibi kalkıyoruz. En geç kahvaltımızı yaptıktan sonra saat sekiz buçukta masanın başında, derslerimizin başında oturuyoruz. Her gün bu son dönemde her gün mutlaka bir deneme çözüyoruz. Bir gün T Y T çözdüysek ertesi gün A Y T ve L G S, her gün mutlaka bir deneme. Hocam benim hedeflerim, hayallerim var. Siz günde iki deneme çözeceksiniz. Üç mü? O zaman sen harikasın. Sen zaten Türkiye'de ilk beş bine on bine oynuyorsun. Sevgili kardeşlerim, mutlaka denemelerimizi de sınav saatinde yapılıyoruz. sekiz buçuk ile dokuz buçuk arası, sekiz buçuk ile on on beş arasındaki o zaman diliminde lütfen sizden ricam paragraf soruları çözün. Lütfen problem soruları çözün. Lütfen öğrenmeniz, bilmeniz gereken o not aldığınız küçük küçük özetlerinizi hızlı bir şekilde tekrar ve ezberinizi yapın. Denemelerinize normal sınavda girermiş gibi girin. Hem ortamınızı hem kendinizi. Öyle pijamalarınızla, eşofmanlarla, şortlarla, tişörtlerle değil. O gün sınava hangi kıyafetlerinizle gideceksiniz? Sınavda hangi kaleminizi kullanacaksınız? Hangi silginizi kullanacaksınız? Suyunuz yanınızda olsun ve kendinizi tamamen denemeye odaklanın. Bilin ki maç sahada kazanılmaz. Maç soyunma odasında, antrenmanlarda kazanılır.
Denemeleri küçümserseniz, önemsemezseniz bilin ki sınav da sizi önemsemeyecektir kıymetli kardeşlerim. Sürenizi ve sınava başlarken hangi dersten başlayacağınız sırasını lütfen belirleyin. Ve bu ara denemelerde hem sırayı hem süreyi gözeterek kendinizi şimdiden mutlaka hazırlayın. Evde yaptığınız denemelerde sizden rica ediyorum, cevapları mutlaka optiğe işaretleyin. Şimdiden eliniz alışsın. Mümkünse soru soru değil, birer sayfa birer sayfa yapabilirsiniz. Sakın bütün soruların işlenmesini, optiğe işlenmesini sınavın sonuna bırakmayın. Bir anda birkaç dakika kaldığını duyar, heyecan ve telaşla kaydırma yapabilirsiniz. Zor sorular var sınavda. Zor bir soruyla karşılaştınız. Sizden rica ediyorum. Ne olur sorularla sakın inatlaşmayın. yirmi yıldır üniversite hazırlanan ve L G S hazırlanan gençlerle çalışan bir kardeşinizim. Çok duyduk şunu. Hocam sınavda bir matematik sorusu, bir fizik sorusu çıktı. Onunla çözeceğim diye uğraşırken bir baktım on beş dakikam geçmiş, yirmi dakikam geçmiş. Sınav heyecanıyla ne kadar sürenin geçtiğini anlayamazsınız. Aman ha, lütfen dikkat, sorularla mücadele yok, inatlaşma yok. Gerektiği zaman süreniz bitti, bütün soruları cevaplandırdınız. Süreniz kaldı, dönersiniz, çözebileceğiniz en kolay sorudan tekrar devam edersiniz. on beş, hadi bilemedin yirmi soruda mutlaka kısa ara verin. on beş yirmi soru çözdünüz. Şöyle bir bırakın kalemi elinizden. Birkaç saniye şöyle güzel bir derin nefes alın. Efendim bir yudum su alın. Mutlaka saate bakın. Zamanınızı planlayın. Şöyle mümkünse gözlerinizi bir ovabilirsiniz. Şöyle kafanızı bir kaldırıp derin bir nefes aldıktan sonra bu süre on on beş saniyeyi geçmemesi gerekiyor. Hemen arkasından ya Allah Bismillah diyerek denememize devam ediyoruz. Denememiz olduk, sınavımız olduk, çıktık. Bir on beş yirmi dakika, yarım saat dinlendik. Suyumuzu içtik, çayımızı içtik, kahvemizi içtik. Ne yapacağız? Hemen deneme sınavımızın analizini yapacağız. Bugün birçok gencimizin yapmaktan kaçtığı, korktuğu ama çok büyük bir hata yaptığı şey. Denemelerde yanlış yapabilirsiniz. Denemelerde hata yapabilirsiniz. Üniversite sınavı gününe kadar, L G S gününe kadar ne kadar çok hata yapıyorsanız, yanlış yapıyorsanız bu sizin için o kadar iyi, güzel. Korkmayın. Bütün mesele sınav analizinizi yapıp yapmamanızda. Hangi dersten, hangi konulardan yanlışlar yaptım? Ben bu yanlışı niye yaptım? Dikkat sorunum var, bilgi sorunum var. Soruyu yanlış mı okudum? Soruyu doğru anlayamadığım için mi çözemedim? Mutlaka bu analizinizi yapın. Yapamadığınız soruları çözmek için mücadele edin. Denemelerde yapamadığınız soruları çözmeden, öğrenmeden geçmeyin. Bu ara denemelerinizde netleriniz inişli çıkışlı olacaktır. Bu sizin moralinizi bozmasın. Bir gün doksan net yaparsınız T Y T'de, bir gün altmış net yaparsınız, bir gün yüz net yaparsınız. Bazen yüz on yaparsınız, bazen elli yaparsınız. Kıymetli kardeşlerim, yolculuklarda her zaman otobandan gitmeyiz. Her zaman manzara güzel olmaz. Sakın ha denemeli sonuçlarınıza bakarak moral ve motivasyonunuzu asla bozmayın. Lütfen çalışmak için, Ders çalışmak için, soru çözmek için, deneme yapmak için ne olur saat, zaman dilimi beklemeyin. Gün içerisinde saat beklemeyin, ilham beklemeyin, canınızın istemesini beklemeyin. Canınız istese de istemese de oturup çalışacaksınız. Çalışırken çalışma masanızda lütfen çalışacağınız ders olsun. Matematik mi çalışıyorsun? Ders çalışma masanda sadece matematik olsun. Hocam fizik, kimya, biyoloji olursa ne olur? Olmaz. Masanızda matematik çalışırken fizik kitabı da varsa olur ya, fizikte kafanıza takılan bir konu ve soru olur. O matematiği çözerken kafanız fiziğe kayar. Masanızda çalışma ders kitabınızın dışında başka bir ders kitabı olmasın ki sizin dikkatinizi dağıtmasın. Ne kadar şanslısınız. Milli Eğitim Bakanlığı binlerce kazanım testleri yayınlıyor. Özellikle örnek sorular. Sakın ha gerçekten büyük hedefleri olan L G S ve Y K S öğrencileri, kıymetli genç kardeşlerim, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı örnek soruları çözmeden, hem de hepsini çözmeden sakın bu sınava girmeyin. Bir taraftan örnek soruları çözeceğiz ama bir taraftan da çalışma sorularına da göz atacağız. Çünkü sınavda çıkacak soruları bu ekip hazırlıyor. Buna benzer bu paralelde sorular olacak. Kazanım testlerini çözmeden sınava girmek yapılabilecek en büyük kötülüklerden bir tanesidir. Çok hoşuma giden bir deney var. Karanlık bir ortam, su dolu bir kap, içine bir kurbağa atıyorlar. Bakıyorlar ki kurbağa sadece üç dakika yüzüyor. Hafif bir ışık veriyorlar. Bir başka kurbağa attıklarında ikinci kurbağanın tam otuz altı saat yüzdüğünü görüyorlar. İlk kurbağadan yedi yüz kat daha fazla. Neydi kıymetli kardeşim? Ona yedi yüz kat daha fazla yüzmeyi sağlayan ışık değil mi? Bir umut ışığı. Bakın insan aç olarak kırk gün, susuz olarak dört gün, havasız olarak en fazla dört dakika yaşar. Ama insanoğlu umutsuz olarak sadece ve sadece dört saniye yaşar. Şu an çalışmayı bırakan bütün kardeşlerim üniversiteyi, L G S'yi, hayalindeki okulu kazanma umudunu kaybettiği için bırakıyor. Ne olur son ana kadar asla umutlarınızı kaybetmeyin kıymetli kardeşlerim. Bu arada yine mi hocam diyeceksiniz. Biliyorsunuz ben biraz telefon ve tabletle özdeşleştim. Ne olur şu son maratonun son yüz metrelerinde dedik kıymetli kardeşlerim. Ne olur cep telefonlarınızı bir kenara bırakın. Eyvallah ders bakıyorsunuz, video izliyorsunuz, tamam. Ama o saatler dışarısından rica ediyorum sizde. Sosyal medyada gezinmeyin, YouTube kanallarında gezinmeyin. Biliyorum dijital dizi platformları sizin için muhteşem gençlik dizileri hazırladılar. Ve bunu size pazarlamak istiyorlar. Gelin izleyin diyorlar. Sınavdan çıkış tarihinize kadar ne olur bu dizileri bir kenara bırakın. YouTube kanallarını bir kenara bırakın. Sosyal medya kanallarını bir kenara bırakın. Telefonlarınızı lütfen ders çalışma saatleri dışında bir kenara bırakın. Sizden rica ediyorum. Bu ara umudunu kaybetmiş, çalışmayı bırakmış, üniversite önümüzdeki yıl girmeyi düşünen birçok genç arkadaşımız var. Ve bunlar çok kaliteli, temiz, neşeli, sevimli arkadaşlardır. Kendileri düşmüşlerdir, yanlarına da arkadaş arıyorlardır. Bu süreçte sizi çalışmaktan alıkoyacak, bir saniye ders çalışmaktan, bir soru fazla çözmekten, Alıkoyacak arkadaşlarınıza dikkat edin. Bu arkadaşlarınıza hemen şimdi mesaj yazın. Seninle yirmi sekiz Haziran'da üniversite sınavından çıktığım ana kadar arkadaşlığımı dondurdum. Olabilir. Çalışırken yoruluyorsunuz, pes ediyorsunuz, acaba diyorsunuz, kazanamazsam ya dediğiniz an kalemi bırakın. Sadece otuz saniye şunu düşünün. Gözlerinizi kapatın ve şu hayali kurun. Eğer ben şu an çalışmayı bırakmazsam, sınav gününe kadar mücadelemi sürdürürsem, hayalimdeki üniversiteyi kazanırsam, hayalimdeki liseyi kazanırsam, Eylül ayında beni nasıl bir hayat bekliyor? Eylül ayında hangi okulun bahçesinde, hangi üniversitenin kampüsünde dolaşmak istiyorum? Lütfen bunu hayal edin. Yatmadan önce mutlaka ritüelleriniz olsun ki uyku düzeniniz belli bir noktada çabuk uykuya geçişini sağlansın. Ne olabilir? Kitap okuyun. Zaten kitap okuduğunuzda hemen uykunuz gelir. Abdest alın, namaz kılın, dua edin. Kendinize ritüeller oluşturun. Sizi motive edecek, coşturacak bir müziğiniz olsun. Bir rapiniz, bir hareketiniz, bir alkışınız, bir şeyiniz olsun. Onu yaptığınız an o hayalinizdeki okul, hayalinizdeki başarı gözünüzün önüne gelsin.
Sevgili hocam, bu maddi tavsiyeler için teşekkür ediyoruz. Peki manevi hazırlık sürecinde neler önerirsiniz?
Söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. Ama yıllardır bu işle uğraşan bir kardeşiniz olarak şunu söylemek istiyorum. Hem L G S hem üniversite sınavına girecek milyonlarca kardeşime diyorum ki bu videonun sonunda size üniversiteyi kazanmanın asıl formülünü söylüyorum. Sınava girmeden önce başta anne ve babanız olmak üzere büyüklerinizin ve yıllardır sizin üzerinizde emeği olan öğretmenlerinizin, hocalarınızın duasını almadan, onların rızasını almadan, onların sevgisini, muhabbetini kazanmadan, onlara haklarını helal ettirmeden sakın sınava girmeyin. Mutlaka hocalarınızı arayın, mutlaka büyüklerinizi arayın, mutlaka anne ve babalarınızın elini öpün, onların duasını alın. Anne babanın evladına duası, peygamberlerin ümmetine duasıdır diyor peygamberimiz. Ve sizler çalıştınız, gayret ettiniz, mücadele ediyorsunuz, günlük deneme sorularını çözüyorsunuz, sınav sorularını çözüyorsunuz, alın teri ve gözyaşı döküyorsunuz. İşte bu emeğinizi harcadıktan sonra yapacağınız şey tevekkül etmektir. Bize düşen tevekkül etmek. Rabbim hakkınızda hayırlısını versin, Rabbim hakkımda hayırlısını ver diye dua etmektir kıymetli kardeşlerim. Sevgili genç kardeşlerim, kendisi genç ve siz gençleri çok seven, çok değerli Tokat Belediye Başkanımız, sevgili Eyüp Eroğlu Başkanımın efendim sizlere verdiği değerle biz bu programı çektik. Belki bu programımızı sadece Tokat'taki gençler değil, Türkiye'nin dört bir tarafında milyonlarca gencimiz izleyecek. Gelin gençler, umudunuzu kaybetmeyin. Gelin gençler, sizler bizim geleceğimiz, hayallerimiz, umudumuzsunuz. Şu an geleceğiniz avuçlarınızın arasında. Buna siz karar vereceksiniz. yirmi Haziran L G S, yirmi yedi yirmi sekiz Haziran gireceğiniz Y K S sınavında siz kıymetli genç kardeşlerime başarılar diliyorum. Rabbim yolunuzu, bahtınızı açık etsin diyorum. Allah'a emanet olun.